Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov, Türkmenistan İçişleri Bakanlığı Başkanı Mammetkhan Chakyev'i görevden aldı. 1 Temmuz'da Türkmenistan Güvenlik Konseyi'nin yılın ilk yarısında kolluk kuvvetlerinin faaliyetlerinin sonuçlarına ilişkin bir toplantısında, İçişleri Bakanı Mammetkhan Çakyev, Devlet Haber Ajansı TDH'nin çalışmaları hakkında bir rapor yayınladı. Kiev, Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'a kamu düzenini korumak, trafik kazalarını önlemek ve yangın kazalarını sağlamak için alınan önlemleri bildirdi. Bundan sonra Berdimuhamedov, bakanı başka bir işe transfer ile bağlantılı olarak İçişleri Bakanlığı Başkanlığı görevinden aldı. Başkanın hoşnutsuzluğuna neyin sebep olduğu ve Çakyev'in hangi pozisyona transfer edildiği belirtilmedi. Eski yardımcısı Çakyev Ovezdurdi Kodzodyaniyazov, İçişleri Bakanlığı'nın yeni başkanı olarak atandı. Mammetkhan Çakyev, Ekim 2019'dan bu yana İçişleri Bakanlığı'na 2 yıldan az bir süre başkanlık etti. Daha sonra tutuklanan ve özellikle büyük çapta rüşvetten hüküm giyen İskender Mulikov'un yerini aldı. Çalışmaları sırasında Çakyev, son uyarıyla birlikte iki ciddi kınama aldı, Eylül 2020'de ve bir ay önce, Haziran 2021'de. İlk kınamanın nedeni, resmi görevlerin uygunsuz bir şekilde yerine getirilmesi, işteki eksiklikler, ikincisi, resmi görevlerin uygun olmayan şekilde yerine getirilmesi, denetlenen hizmetler üzerindeki kontrolün zayıflaması olarak adlandırıldı. Haziran ayında Berdimuhamedov, Çakyev'i kınamanın yanı sıra, İçişleri Bakan Yardımcısı Yarbay Humamirat Nurayev'i de görevden aldı. İçişleri Bakanlığı'nın yeni başkanı Kojanyazov ise, Ocak 2018'de İçişleri Bakan Yardımcısı olarak atandı. 27 Haziran 2021'de Başkan Berdimuhamedov, Türkmenistan Acil Durum Komisyonu'nun iki başkanıyla Covid-19 salgınıyla mücadele konusunda hastalıkların yayılmasıyla mücadele için bir çalışma toplantısı düzenledi. Bunlardan biri Sağlık Bakanı Nurmukhammed Amanepesov, ikincisi de komisyonun başkan yardımcısı olduğu ortaya çıkan Kojanyazov'du.